Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Ankaralı hemşehrilerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bir yandan ibadet, mağfiret, sıhhat ve sükunet ayı olan Ramazan-ı Şerif'i geride bırakmanın hüznünü yaşarken, diğer yandan Ramazan bayramına kavuşmanın buruk da olsa sevincini yaşıyoruz. İnsanlık tarihi yine zorlu ve ağır bir imtihandan geçmekte. Covid on dokuz denen virüs insanlığı etkisi altına almış ve yaşamı zorlaştırmıştır. Temennimiz en kısa zamanda insanlık aleminin bu virüsten kurtulması ve eski güzel günlerine geri dönmesidir. Koronavirüs her ne kadar sevincimize gölge düşürse de aziz İslam'ın şiarlarından olan Ramazan bayramının bir ibadet neşesi, sevinç ve huzurla, yani taşıdığı mana ve ruha uygun bir şekilde karşılamamız gerekmektedir. Bayramın sevincini yaşamamız, insanlık aleminde ve özellikle de ümmet coğrafyasında yaşanan acılara bigane kalmamız anlamına gelmediği gibi, bu acıları gücümüz nispetinde sarmamızın önünde engel de değildir. Sahip olduğumuz imkanlar ölçüsünde dini, milliyeti ve aidiyetine bakmaksızın, sokakların insafına ve milletin vicdanına terk edilmiş yıkık gönülleri de bu sevince ortak etmek hem bir ibadet hem de sosyal barış tesisi etmenin gereğidir. Bu vesile ile başta ülkemiz olmak üzere bütün dünya Müslümanlarının mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyor. Bayramın İslam alemine ve insanlık ailesine sulh ve selamet, huzur ve sükunet getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.